Yenikapı'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Ee, bugün Yenikapı'da Van Tanıtım Günleri var. Şimdi hep birlikte Van Tanıtım Günlerini gezeceğiz ama Van Tanıtım Günlerini gezmeden önce kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa, abone olurlarsa seviniriz. Herkese şimdiden teşekkür ederiz. İyi seyirler arkadaşlar. Sucuk, ekmek, ayran seksen T L. Gayet iyi bir fiyat.
Abi hoş geldiniz, buyurun. Van burada. Ben benden para almıyoruz abla. Van burası, buyurun.
Kolay gelsin. Harika kavurmalar, bumbarlar var. Cağ kebabı var. Kolay gelsin.
Aa, tehlikeli kamera, hoş geldin sen.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi, sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun.
Evet buyurun, hoş geldiniz. Van Gölü burada, Van Gölü burada.
Kolay gelsin.
Keledoş, keledoş, keledoş alanı, Kenem.
Abi keledoş avani, pincar avani. İki tane hemen gönderiyorum.
Keledoş mu oluyor reis?
Abi ayran aşı, Van yöresine ait ayran aşı, keledoş.
O kavurma yok ya. O daha pişmemiş dayı.
Evet.
Bir tane güzel keledoş.
yirmi iki yirmi sekiz Kasım arasında gıda ürünleri binde indirimde.
Ne? Ne?
Karşıda yalnız var. Festivali'nde yüzde otuza varan indirimde dokuz takma imkanı.
Orijinal efendim, buyurun. Kavurma var, ekmek arası köfte var.
Kolay gelsin başkan. Şimdi de kültür çadırındayız. Yenikapı'da. Van Tanıtım Günleri Yenikapı Kültür Çadırı. Van Kedi Villası. Şöyle Van kedilerine bir bakalım. Bir gözü yeşil, bir gözü mavi kediler.
Güzel doğum yapmış. Çok güzel kedi.
He?
Çok güzel Van kedisi.
Aynen.
Ama öbür tarafa dönmüş.
Van kedisi de meşhur. Ankara kedisi de var böyle beyaz. Van Gölü Aktivistleri Derneği. Böyle bisikletçiler var burada. Artık dağcılar mağcılar da var mı bilmiyorum ama. Van Ticaret Borsası. Burada da Vanlı bir sanatçımız var. Yöresel Kürtçe olarak şarkılar söylüyor. Tuşba Aile Destek Merkezi. Haydar Ekinek, ressam. Kolay gelsin. Böyle güzel çalışmaları var.
Gayet güzel. Ellerine sağlık. Doğu Güneydoğu Dernekleri platformu. Burada da böyle yöresel kıyafetlerle gördüğünüz gibi. Genelde İran, Kuzey Irak'ta da bu tarz giysiler var. Yani Kürt bölgesinin yöresel kıyafetler arkadaşlar. Bu da bayan kıyafeti. Edremit. Edremit de Van'ın ilçelerinden bir tanesi. Ve Van Gölü'nün kenarında gerçekten güzel turistik bir yer. Yani e, yüksek rakımda bir plaj yani sahil yani işte sahil kenti. Erciş. Burada da arkadaşlar halay çekiyorlar ama davul zurna yok. Davul zurnasız da halay olmaz ama vallahi Vanlılar davul zurna olmadan da halay çekebiliyorlar. Tebrik ederim yani. Van Federasyonu. Van İş Adamları Derneği arkadaşlar. Van Fed. Vişat. Dengbej Divanı. Böyle yerde oturarak Van Çatak'ın burada fotoğrafları var arkadaşlar. Van Çatak bu şekilde güzel bir yer yani. Özalp. Van Başkale. Çıldıran Termal.
Urartu savaş arabasıymış arkadaşlar böyle. Bu şekilde iki tane at var çeken herhalde. Görüldüğü kadarıyla. Bu da Urartu yazısını. Onların da kendi alfabeleri var biliyorsunuz. Merhaba, kolay gelsin. Yani tarihi eski bir yer. Urartular. Van'da böyle eski uygarlıklarda yaşamış yani. Burada da böyle bir baladan var. Bime, arı adam. Böyle gene bir yöresel kıyafet var. Burada da böyle kilimler var. Yerlere kilimler sermişler.
Ben başta bunda emeği geçen herkese hürmetlerimi sunuyorum. Sevgili Hüseyin kardeşime emeğine sağlık. Behzat Şirvan yılların
Şöyle bir de el işlerine de bakalım neler varmış.
büyük üstadımızdır. Şakir öldükten sonra kıymet bilir. Biz sanatçıların kıymeti bilinmesi lazım.
Burada hediyelik eşyalar var, çantalar var. Boncuk boncuk tarzı, nakışlı makışlı.
En güzel alkışlar hepinize olsun.
Gayet de güzel şeyler var yani. Şimdi şöyle bir ortaya doğru gidelim bakalım.
Kekê hêja hunermendê dengxweş Tuncer Özalp re dixwazin ji ber ku keda wî jî gelekî heye ji bo çand û hunera me.
Bulgur şilesi.
Tu bi xêr hatî, deng û dilê te sax be.
Burada Van bölgesinin farklı yemekleri var.
Hûn jî careka din bi xêr û xweşî û ser çava re hatine.
Van cacığı,
Aniha jî ez bawer im em qet wextê xwe zêde inda nekin ne wisa birayê ezîz.
eğdirek tatlısı, eğirdek, eğirdek tatlısı, kaburga kebabı,
Ji ber ku demê me gelekî kêm e. Niha jî dîsa hunermendeke gelekî dengxweş, gelekî ezîz di nava me de ne. Em ê gazî bikin bila li pêşberê we be bi çepikê xwe yên xurt. Belê çepik peretî nîne ha. Güçlü alkışlar gelsin. Çepikên herî xurt ji bo Aras Ardelan re bila bikin. Kerem.
Van Gevaş. Gevaş da böyle eski, bayağı eski bir yaşam merkezi diyelim. Seyit Abdülkerim Türbesi. Bahçesaray. Van Bahçesaray'daymış arkadaşlar. Muradiye. Van'ın gene güzel ilçelerinden, tarihi ilçelerinden birisi Muradiye. Burada da Vanlı yazarlar var. Erciş Vakfı.
Lorıa. Bu da Van yöresinin gördüğünüz gibi sabunları falan yani. Böyle ürünleri var. El yıkama sabunu. Ahmet Zahiroğlu Lorıa. Kültür çadırını gezdik. Şimdi de e, yöresel ürünler çadırına doğru gideceğiz. Bir de orayı gezeceğiz. Bakalım orada neler var. Vanlılar neler getirmişler, onları göreceğiz. Evet, Van tanıtım günlerinde Yenikapı'da e, yöresel ürünler çadırındayız. Şurada da gördüğünüz gibi inci kefali var. Arkadaşlar inci kefalı böyle tuzlu. Bunu tuzlamışlar. Ee, geçen e, Bitlis tanıtım günlerinde almıştım. Gerçekten balığın eti çok güzel, tadı çok güzel ama çok aşırı tuzlu. Yani tansiyon olanlar falan herhalde tansiyondan komaya girer gider herhalde. O derece tuzlu yani. Burada da böyle ballar var. Gayet de güzel gözüküyorlar, organik tarzında ballar. Dursun Bey sucukları. Cevizin kilosu yüz lira arkadaşlar. Gayet iyi. Bir de bir bakalım nasılmış. Güzel. Bir çeşit yiyelim. Gayet güzel ya. Kolay gelsin. Tel peynir iki yüz lira. Köy peyniri iki yüz lira. İkisi de gerçekten güzel arkadaşlar. Tabi büyük ihtimalle siz bu videoyu seyrettiğiniz zaman tanıtım günleri artık belki bitmiş olacak. Bugün günlerden cumartesi. Maalesef ilk günlerde gelemedik buraya. Genelde ilk günlerde çekiyorum ben tanıtım günleri videolarını ama
Baba çek baba.
Ne çekiyor amca?
Bu adamı da çek.
He?
Ne çekiyor?
YouTube'a video çekiyorum reis.
Tamam mı? Bunu da çek.
Abi meşhur olacak mı?
İnşallah.
Hangi kanal?
Ayağa kalk
GEZEN BALON.
Allah aşkına takipçi çok mu?
Yok, daha yeni ya.
Kaç tane?
Kaç tane var abi?
Bin tane falan herhalde.
Bir mi?
Bin.
Meşhur olacak sandım ya. Ama o zaman senin takipçilerine özel tereyağı yüz elli lira.
Tereyağı yüz elli lira.
Senin takipçilerine özel tereyağı
Evet arkadaşlar, bak kanalımdan gelirseniz <laughs> artık millet seyredene kadar tanıtım günleri bitmiş olur ya.
Evet. Kalktan malı göster. <laughs> Malı göster. Kalktan malı göster.
<laughs> Evet, tulum peynirleri yüz lira. Yaprak tulum var. Yaprak tulum ne kadar? He? iki yüz lira. iki yüz elli lira ha. Ama yağlı ve güzel peynir arkadaşlar.
Tereyağlı amca.
Aynen. Peynirler gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Bu Van yöresel peynir demiş. Kolay gelsin, hayırlı işler. Burası da Erciş yöresel. Yöresel kıyafetli bayanlar da var böyle. Güneş kurusu Hatay domates salçası yüz yirmi T L. Gün kurusu acı biber yüz otuz T L. Gayet iyi fiyatlar ya. Genelde Yenikapı biraz pahalı oluyor ama bugün burada fiyatlar biraz daha uygun gibi. Ayvalık taş baskı. Zeytinler, salçalar, domatesler. Ne domates ya, domates salçası. <laughs> Biber salçası falan yani. Van peynir dünyası. Yıldız Kardeşler, yöresel arkadaşlar. Hurmalar var. Trabzon hurması var, ceviz var. Kayısı kurusu, pestil, mestil. Her şey var arkadaşlar. Çökelek seksen T L.
Alo.
Artık her şey o kadar pahalı ki bir yüz liraya peynir gördük mü ucuz diyoruz ya. Vallahi billahi. Tereyağı iki yüz T L. Yayık tereyağı iki yüz T L. Kömre iki yüz T L kilosu. Şöyle bir bakalım kömrenin tadı nasılmış arkadaşlar. Fena değilmiş. Van eriştesi. Dursun Bey sucukları.
Al bakalım. Kasap sucuğu burada, buyurun.
Bakalım kasap sucuğu nasılmış reis ya.
Buyurun efendim. Foto beş, video on lira. Sucuklarımız iki yüz elli lira efendim. Buyurun. Foto beş, video on lira.
Kolay. Ama ben reklamını yapıyorum. Ben daha çok alırım.
Ben vereceğim parayı.
Ha tamam o zaman. Hadi kolay gelsin. Van kahvaltı konağı. Standlar kalabalık olunca çekimler daha zor oluyor. Ama genelde e, bir şeyler çektik işte. Otlu peynirler var, nefis arkadaşlar. Şimdi şu ortadaki standları gezeceğiz. Yöresel kremalı kahvaltı. Fındık mındık tarzı şeyler var burada. Ballı atom var. Kolay gelsin. Şöyle bir bakalım bunda ne varmış. Helva. Ballı. Helva güzelmiş ya.
Van yöresel ünkuş. Burada da inci kefalı var. Az önce de bakmıştık. Dediğimiz gibi gerçekten inanılmaz derecede tuzlu. Eti gayet güzel ama tuzu çok fazla. Yani ılık suda biraz bekletip elinizden geldiğince tuzunu almanız lazım. Malatya sarı kayısı iki yüz T L kilosu. Siyah kan üzüm iki yüz T L. Atom karışık iki yüz elli T L. Dut kurusu yüz elli T L. Bademli çikolata iki yüz seksen. Cevizli sucuklar yüz elli T L. Kestane yüz T L. Kestaneler de kocaman arkadaşlar. Van Dibek kahvesi.
Kokuyu kesiyor. Başını ağrıyor, bu kahveden iç. Baş ağrısını kesiyor.
Çamdan, çam ağacının iğne yapraklarıyla.
Kolay gelsin. Elimizde hazır kürdanımız var. Böyle hemen sucukların tadına da bakabiliyoruz.
Van'dan, Erciş'ten köy ürünleri buyurun.
Kolay gelsin reis. Şöyle incire bakalım bir tane.
Organik ürünler, köy ürünleri buyurun. Tadına bak abla.
Dağ inciri iki yüz elli T L.
Fiyatlar zaten üzerlerinde yazıyor. Harika nefis ekmekler. Van tanıtım günlerinde gezdik. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Eğer videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar da varsa kanalımıza abone olurlarsa seviniriz. Herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.